Efendimiz'i halife seçtikleri ve ona tabi oldukları, biat ettikleri Saide Oğulları Gölgeliği Bahçesi.
Evet.
Halen de şu an muhafaza edilmekte burası. İslam tarihinde önemli bir yere sahip.
Beni Saide Sakifesi orası.
Evet.
Evet hocam. Şurada bir kale görüyoruz hocam.
Burası Osmanlı döneminde tabii yapılmış, hareme yakın karakol şeklinde, küçük bir kale şeklinde buranın emniyetini, güvenini sağlamak için yapılmış bir kale.
Evet. Yukarılara doğru hocam yine bir şeyler görüyoruz.
Evet.
Osmanlı yapımı kaleler. Onlar hakkında da bir bilgi alalım. Şurada camiler var. O camilere çok yakinen biliyoruz. Onlar hakkında biraz bilgi alalım.
Evet. Şimdi tabii burası da önemli ama şurası daha dikkatimizi çektiği için buradan başlayarak o diğer yerlere devam edebiliriz. Şimdi şurası önemli, bu açık alan. Burası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından vakfediliyor ve buraya herhangi bir şey yapılmamasını emir buyuruyor.
Evet.
Sebebi o dönemde sahabe efendilerimiz, özellikle ticarette uğraşan sahabe efendilerimiz Yahudilerin pazarında belli bir ücret karşılığında ticaret yapıyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonraları burayı vakfediyor ve buraya bir pazar kurulmasını, panayır kurulmasını emir buyuruyor ve buraya pazar kuruluyor ve ticaret burada yapılmaya başlanıyor. Tabi buranın bir diğer özelliği de sahabe efendilerimiz herhangi bir ücret ödemiyor. Ve zamanla burada ticaret artık gelişiyor ve zamanla buradaki ticaret Müslümanların eline geçerek artık Yahudilerin elinden ticaret, ekonomik hayat Müslümanların eline geçmiş oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu çalışmasıyla.
Evet.
Burada yine sizin işaret buyurduğunuz şekliyle bir diğer önemli yer de şurası ki burası Gamame, yani Bulut Mescidi'nin olduğu yerdir. Buranın en önemli özelliği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayram namazlarını kıldırdığı yer olarak bilinmektedir. Bir de yağmur dualarını yaptığı yer olarak bilinmektedir. Tabi o dönem itibariyle dikkatimizi çekmiştir. Burası şehrin dışında bir yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram namazlarını şehrin dışında yüksek bir yerde herkesin görebileceği, bayram havasını tadabileceği, o coşkusunu, neşesini yaşayabileceği bir yer olarak burada namazlarını kıldırmış ve bu havayı sahabe efendilerimize yaşatmıştır. Bunun yanında birkaç mescit daha var. Şurası Hazreti Ebu Bekir Efendimizin adını taşıyan mescit. Şurası Hazreti Ömer Efendimizin adını taşıyan mescit. Şurası Hazreti Osman Efendimizin adını taşıyan mescit. Bu mescit tabi daha sonralardan yapılıyor.
Evet.
Şurası ise Hazreti Ali Efendimizin adını taşıyan mescit. Buradaki bu üç mescit hakkında da net bir bilgi yok. Fakat şu deniliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buralarda bayram namazları kıldırmıştır. Daha sonraları bu sahabe efendilerimiz halifelikleri döneminde de buralarda bayram namazları kıldırdıklarından dolayı özellikle Ömer bin Abdülaziz döneminde hatırı olsun diye birer mescit yapılıyor. Tabii yenilenmesi yine Osmanlı döneminde bu mescitler yapılıyor.
Oluyor. Evet.
Yukarı taraflar hocam, oralarda da bir şeyler var.
Evet, tabi burada birçok şey var ama onlardan birkaç tanesini özellikle Osmanlı dönemindeki tarihi yerlerden de bahsedecek olursak onlardan birisi şurası. Burası Osmanlı döneminde kışla olarak kullanılıyor. Osmanlı askerlerinin eğitim yapması ve kalması için yapılmış bir kışla. Hemen onun yanında çok kubbeli bir yer var. Burası da önemli. Tekke-i Mısriye, Mısır tekkesi ama yine Osmanlı döneminde yapılıyor. Görev olarak İstanbul'daki Darül Acize Vakfı'nın görevini yapıyor. Yani Medine-i Münevvere'de bulunan fakirlerin, yaşlıların kalması, barınması için yapılmış bir yer.
Yaşlıları.
Ecdadımız bunu dahi burada düşünüyor ve bu hizmeti de buraya getiriyor. Allah ebediyen razı olsun.
Eyvallah.
Bir diğer önemli çalışma ise hocam şurası. Burası 2. Abdülhamit Han döneminde yapılması düşünülen, Medine-i Münevvere'de yapılması düşünülen İslam Üniversitesi'nin yeridir.
Evet.
Şu alt tarafta siyah duvarla yapılan bir yer var. Burası 2. Abdülhamit Han döneminde temeli atılıyor ve buraya kadar yapılıyor. Tabii 2. Abdülhamit Han tahttan indirildiği için bu proje devam ettirilemiyor, yarım kalıyor. Daha sonraları üzeri bu şekilde beyaz duvarla tamamlanarak şu an burası lise olarak kullanılmakta.
Evet.
Hemen ileride dikkatimizi çekmiştir Medine-i Münevvere Hicaz tren istasyonunun olduğu yer. Burası da yine 2. Abdülhamit Han döneminde yapılmış. Allah ebediyen razı olsun, çok büyük bir hizmet, büyük bir proje. Trenin ta İstanbul'dan Şam, Ürdün, Lübnan üzerinden gelen trenin Medine ayağı. 1900'lü yılların başında yapılmış bir çalışma. Yaklaşık 8 yılda tamamlandığı söyleniyor. Deniliyor ki eğer devam ettirilseydi bu proje Mekke-i Mükerreme'ye, oradan da Yemen'e kadar devam ettirilecekti deniliyor bu proje hakkında.
Bütün İslam coğrafyalarına ulaşacaktı.
Evet.
Evet hocam.
Onun yanında bir mescit görüyoruz. Burası da yine 2. Abdülhamit Han döneminde yapılmış. Hemen istasyonun yanında.
Evet.
Adı İstasyon Mescidi ama şu an Hamidiye, bir diğer ismiyle Amberiye Mescidi olarak kullanılmakta.
Evet.
Bir diğer önemli yer ise hocam şu arka tarafta 3 kubbeli beyaz bir yer var. Burası da önemli. Yer olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden kalma bir yerdir. Burada bir kuyu olduğu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bedir Savaşı'na giderken buradaki kuyudan sahabe efendilerimize su içirdiği, bir diğer özelliği de burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarak Medine-i Münevvere'nin bereketi için dua ediyor. Dua ettiği yerlerden birisi ve Medine-i Münevvere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını almış, duasına mazhar olmuş bir şehirdir. Bu yönüyle mübarek, mukaddes bir şehirdir.
Eyvallah.
İzninizle son olarak Medine-i Münevvere'nin doğu kısmında olan Cennetül Baki mezarlığının olduğu yer.
Evet hocam.
Şimdi dikkatinizi çekmiştir.
Osmanlı döneminde Medine-i Münevvere istasyonla Cennetül Baki Mezarlığı arasındaki alana şu an yerleşmiştir.
Yayılmış.
Burası Cennetül Baki Mezarlığı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde mezarlık yapılmış. Ve
Sinesinde 10.000 aşkın sahabeyi saklayan.
10.000 aşkın sahabe efendimizin metfun olduğu bir yerdir ve haftada bir gün ziyaret ettiği bir kabirdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Medine-i Münevvere'de cennet yerlerinden bir yer olarak bu şekilde isimlendirmiştir ki sahabe efendilerimizden de başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas Efendimiz, kızı Hazreti Fatıma Validemiz ve birçok sahabe efendimiz, annelerimiz, hanımları, oğlu İbrahim, kızları, üçüncü halifesi ve damadı Hazreti Osman Efendimiz, süt annesi Halime-i Sadiye, halaları, başta Hazreti Safiye halamız olmak üzere Hazreti Hamza Efendimizin kardeşi, kız kardeşi olmak üzere birçok sahabe efendimiz burada metfun. Evet.
Eyvallah.
Ve halen de şu an Medine-i Münevvere ve civarında vefat eden, hacca ve umre veya umreye gelip burada vefat edenler de buraya defnedilmektedir.
Halen kullanılıyor.
Halen kullanıyor.
5 senede bir herhalde.
Evet.
Evet.
Çünkü hadis-i şerif var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, kim Medine-i Münevvere'de vefat ederse ona şefaatim vardır buyuruyor. Bu yönüyle birçok Müslümanın kalbinde de Medine-i Münevvere'de ölüp buraya defnedilme düşüncesi vardır.
Evet. Rabbim bizlere de onu nasip etsin inşallah.
Burada nasip etsin ama en azından o şefaati bizlere nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu gecenin geç saatlerinde açtınız kapılarınızı bize. En azından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o kokusunu burada da hissettik elhamdülillah. Osmanlı'nın son dönemlerindeki maketi izah ettiniz. Rabbim sizlerden razı olsun diyoruz.
Estağfurullah, Rabbim cümlemizden razı olsun. Bizler sizlerin yapmış olduğu bu büyük hizmetlerde, çalışmalarda seyircilere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın değişik dönemlerdeki bu mukaddes şehirden, mübarek şehirden bir şeyler aktarabildiysek ne mutlu bize. Onun şehrinden ve ondan bahsetmek, bahtiyarlığını hissedersek o bizim için yeterli.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Rabbim şefaatine nail eylesin.
Allah razı olsun. Amin.
Dualarımızı, niyetlerimizi onun yüzü hürmetine makbul buyursun inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, Medine İslam Araştırmaları Merkezi'nde maketler üzerinde muhterem Ali Hocam'ın rehberliğinde bir gezinti yaptık. Medine öyle birkaç saate sığacak bir şehir değil. 1500 yıllık İslam tarihinin şu andaki medeniyetin beşiğiydi. Dolayısıyla ana rahmi bu kadar olan bir medeniyet çok daha fazla anlatılmalı, çok daha güzel derinlemesine incelenmeli. Mesele Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olunca hizmet ne kadar olursa olsun ona herhangi bir şekilde yetişmez. Dolayısıyla Allah Resulüne yapılacak her şey onun daha güzel anlaşılmasına katkı sağlayacaktır. İnşallah bugünkü gezintimiz de sizlere bir katkı sağlamıştır. Rabbim anlayanlardan, kavrayanlardan ve elbette ki yaşayanlardan eylesin inşallah.
صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله.